Çayın arası kalabalıkla iyiymiş, kahvenin yalnızlıkla. Ben suyu koydum. Gelirsen çayı demlerim, gelmezsen kahve koyarım, haberin olsun. Sonra belki çay içeriz, şansımız varsa. Yağmur da yağar. Damlalara huzur yüklemece oynarız. Benim damlam seninkini alnından öper. Güzel şeyler olur belki. Sen gel bence. Ve oturdu mu bir masaya hakkını veririz çay içmenin. Masada çay bardakları ve senin ellerin olsun. Benim çay bardağımda senin gözlerin olsun. Senin gözlerinde çay bardaklarında. Çay içiyoruz işte, çay. Mutlu bir sessizlik içinde. Hep birlikte öğrenmeye, faydalanmaya devam ettiğimiz Ortak Payda YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Nazan. YouTube kanalım mutfakaskcom. Üst tarafa kartını bırakıyorum. Benim YouTube kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum. Sabah, öğle, akşam, hatta yatarken bile içmeye fırsat kolladığımız içecek çay. Çayın tarihçesinden, çay ile ilgili bilinmeyenlerden ve çay üzerine söylenmiş güzel sözlerden bahsettim biraz. Haydi şimdi hep birlikte videomuzu izleyelim. Çay, milattan önce iki bin yedi yüz otuz yedi yılında Büyük Çin İmparatoru Shen Nung tarafından keşfedildi. Bu keşif tesadüfen olsa da çok uzun yıllardır özellikle Çin'de çok fazla tüketilmektedir çay. Shen Nung bir gün bahçede ağzı açık bir kapta su kaynatılırken çalılıklardan birkaç yaprak kaynayan suyun içine düşer. Suyun içinden yapraklar toplanmadan güzel koku etrafa yayılır ve imparator bu bitkili suyu içer. Ardından çok beğenir. Çay ne zaman bulundu? Çay ilk defa Çin'de keşfedilen, dünyanın en çok tüketilen içecekleri arasında yer alır. Milattan önce iki bin yedi yüz otuz yedi yılında Çin İmparatoru Shen Yung tarafından tesadüfi olarak keşfedilmiş bir içecektir. Çayın Avrupa'ya gelişi bin altı yüz on yılında olmuştur. Türkiye'ye gelişi ise on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru rastlar.
Japonya'dan gelen çay tohumları ilk defa Bursa'da ekilmiştir. Ancak coğrafi şartların el vermemesi sebebiyle çayın tam olarak ülkemizde yetişmesi Zihni Derin önderliğinde Rize'de başlamıştır. Çay, çeşitli bitkilerin yapraklarının, çiçeklerinin, köklerinin, gövdelerinin, kabuklarının, tohumlarının kaynatılmasıyla veya haşlanmasıyla elde edilen bir içecek türüdür. Çay çalısının bilimsel ismi Camellia sinensis'tir. Çay çalının yapraklarının fermentasyonu, ısıtılması, kurutulması ve bazen diğer meyve veya bitkilerle karıştırılması sonucu hazırlanır. Türkiye'de çay sadece Gürcistan sınırından başlayan ve Fatsa'ya kadar uzanan alan içerisinde yetiştirilebilmektedir. yirmi altıncı yüzyılda Çin'de çay yaprakları tedavi için çiğnendiği biliniyor. Hikaye bu ya, Çin'de iki bin yedi yüz otuz yedi yılında İmparator Shen Yunung bahçesinde ateşin önünde diz çökmüş su ısıtırken hava rüzgarlanır. Başının üstündeki ağaçtan birkaç yaprak savrulur ve kaynayan suya düşer. Sudan çıkan esrarengiz kokuyu alan imparator es-, efsanevi tatla ilk buluşmayı gerçekleştirir. Tiryakisi olur. Çay altıncı yüzyıla kadar Çin'de yaprakların preslenmesiyle oluşan tabletlerin çiğnenmesi yoluyla tüketilmiştir. altıncı yüzyıldan onuncu yüzyıla kadar bu tabletler suda demlenerek çay yapılmıştır. onuncu yüzyıldan başlayarak çay toz haline getirilmiş ve bir çanağın içinde sıcak suda bambu kamışıyla köpürünceye kadar çırpılarak hazırlanmış. Bugün içtiğimiz biçimde çayın demlenerek içilmesi Ming Hanedanı zamanında yaygınlaşmış ve bir bardak çayın ruhun aynası olabileceği gibi felsefi inceliğe kavuşmuştur. Hinduizm ve Budizm'de çay kutsal bir bitkidir. Yalnızca Budizmin Zen kolu çayın kutsallığını reddeder. Zen inanışına göre evren büyük bir boşluktur ve içinde kutsal bir şey yoktur. Bu nedenle her canlı elinden geldiğince uyanık olmak ve akıllı hareket etmek zorundadır. Evrende uykuya yer yoktur. Zen okullarının kurucusu olan Bodhidharma, Kanto'nun sürekli uyanık olmak için göz kapaklarını kesip attığı efsanesi dillerde dolaşa gelmiştir. Bu efsaneye göre yere düşen bu iki göz kapağının kirpiklerinden çay bitkisi ortaya çıkmıştır. Yıllardır rüzgarın esintisiyle süregelen bu vazgeçilmez tat ülkemize Zihni Derin önderliğinde çay tarımının başlamasına ve yayılmasına kavuşmuştur. Soframızdan eksik etmediğimiz şiirlere, kitaplara konu olan çay tarihi ile de oldukça ilgi çekici. Başta medikal sebepleriyle kullanılmaya başlayan çay, zaman ilerledikçe vazgeçilmesi mümkün olmayan bir içeceğe dönüşen keyifli bir yolculuk süreci geçiriyor. Az önce bahsettiğim gibi Çin'in ilk imparatorlarından biri olan Shen Yung tarafından tesadüfen bulunan çay yedi yıl boyunca o bölgede kalarak sürekli içtiği rivayet ediliyor Shen Yung'un. Ardından Kore, Japonya ve Vietnam gibi birçok farklı bölgelerde çay yayılmaya başlıyor. on sekizinci yüzyılda Portekiz'e ulaşıyor.
Çin'den giden çay eksperlerinin çay endüstrisini bu alanlara da yayması, geliştirmesi ve İngiltere'nin Portekiz'e gitmesiyle birlikte çay artık Avrupa'ya yayılmaya başlıyor. Ancak birçok yerde, örneğin Hindistan'da çay bir içecek olarak değil, medikal amaçlar ile kullanılmaya devam eder. İçecek olarak tüketildiği yerlerde ise pahalı bir içecek olarak görüldüğü için sadece özel davet ya da günlerde tüketilir. bin yedi yüz seksen beş yılından sonra üst sınıf içeceği olmaktan çıkıp her kesime yayılan çay artık günlük kullanılmaya başlamıştır. Milli içeceğimiz de diyebileceğimiz çayın Osmanlı'ya geliş öyküsü nedir? Bir bakalım şimdi. Hükmettiği topraklardan kahveyi getiren ve tüm toprakları genelinde yeni bir kültüre ön ayak olan Osmanlı'nın çayla tanışma hikayesi İstanbul'daki birkaç dükkanın çay ithalatı yapmasıyla başlamış. Çayın değerli ve güzel bir içecek olduğunu farkına varan Osmanlı, Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde Çin'den getirilen fidanları Bursa'ya ektirmiş. Ancak ekolojik nedenlerle burada çay yetiştirmek mümkün olmamış. Yapılan araştırmalara göre Türklerin çayla tanışıklığı aslında çok daha öncelere, Orta Asya'ya dayanıyormuş. Hatta on ikinci yüzyıl bile diyebiliriz. Bir Kazan Kırım Türkü ve dil ishalatçısı olan Abdülkayyum Nasiri'nin kitabı Fevakihül Cülasa'da ilk çay içen Türk'ün Hoca Ahmet Yasavi olduğu vurgulanmış. Çay konusunda bilinenin aksine çok büyük bir varlık gösteremeyen Osmanlı bu sırada Birinci Dünya Savaşı'nı yaşamış. Kaybettiği topraklar ve ticari anlaşmalar nedeniyle bir kültür haline gelen kahveyi oldukça pahalıya ithal etmeye başlamış. Yemen'den gelen kahveler çok pahalı bir hal almış. Bu konuda önlem alınması gerektiğini düşünen Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye topraklarında yetiştirilebilecek bir bitki olan çayın yaygınlaşması için çalışmalara başlamış. Kahvenin pahalı yüzüne karşılık çay daha ucuza imal edilebilen ve kolaylaştırılabilen bir içecek olmuş. yirminci yüzyıla kadar çayla çok haşır neşir olmayan Türkler, bin dokuz yüzlü yıllarda Karadeniz'in özellikle Rize ilinde çayda önüne geçilemez bir büyüme gözlemlemiş. bin dokuz yüz yirmi dört yılında devlet tarafından Rize'de çay yetiştirilmesi konusunda bir yasa çıkarılmış. bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde Gürcistan'dan alınan yetmiş ton siyah çay tohumu ekilmiş ve Rize'nin bir çay yıldızı olması sağlanmış. Dönem dönem yapılan tüm regülasyonlara rağmen dünyada en yüklü miktarda çay üretimi gerçekleştiren ilk altı ülke arasındaki yerimizi almışız. Atatürk'ün teşvikleri ve bölgesel kalkınmanın sağlanmasıyla birlikte Türkiye artık çay konusunda dünyada hatırı sayılır bir noktada yer alıyor. Bunun nedeni yalnızca üretim bazı değil, aynı zamanda çay içme oranının da oldukça yüksek olması. Kişi başına ortalama yıllık altı nokta seksen yedi kilogram çay tüketimiyle Türkiye dünya üzerinde en çok çay tüketen ülke. Bir düşünün, çayın gelişmesine öncülük eden İngiltere'nin arkada kaldığı bir listeden bahsediyoruz.
Günümüzde çay Türkiye'de günün her öğünü içilen ve özellikle içine asiditesini değiştirebilecek herhangi bir ek gıda olmadan tüketilen biçimdedir. Demlilik oranlarına göre farklı isimler alır. Bunun yanı sıra toz şeker ya da kıtlama şeker türleriyle tüketilir. Çay üç özelliğinden dolayı kutsal bir sıvıdır. Birincisi sınıfsız bir içecektir. Ayakkabı boyacıları ile C E O'ların ortak içeceğidir. Sınıfsal kaynaşma sağlar, her statüden insanın tükettiği bir sıvı olup içecekte eşitlenmenin sembolüdür aynı zamanda. İkinci olarak zamansızdır. Sabah kahvaltısında, öğlen yemeği sonrasında, akşam üzeri, yatmadan önce, yani günün her saati içilebilen tek içecektir. Üçüncüsü muhabbetin demini aldırır. Çay olmadan yapılan sohbetlerin hiçbir tadının olmadığı malumunuzdur. Çay yoksulların, şairlerin ve yalnızların resmi içeceğidir. Ona öyle alelade bir içecek muamelesi yapamayız, ona sıradan bir içecek gibi davranamayız. Çay öyle bir içecek ki gerçekten üzerine söylenmiş sözler bile var. Şimdi gelin biraz bu sözlere bakalım. Benim sana verebileceğim çok bir şey yok aslında. Çay var içersen, ben var seversen, yol var gidersen demiş Aşık Veysel. Bir gün çay içelim seninle, çaylar benden, manzara senden olsun. Orhan Kemal. Çay bardağında bırakılan dudak payı kadar bile uzak kalamam gözlerine. Sunay Akın. Basit yaşayacaksın, basit. Sanki bir gün yaşamın sona erecekmiş gibi basit. Çay, simit ve peynirle demiş Yalçın Ergi. Çaycı getir ilaç kokulu çaydan, dakika düşelim senelik paydan. Necip Fazıl Kısakürek. Açık çay içerdi hep, demli olunca bardağın diğer tarafından beni göremezmiş. Öyle derdi hep. Cemal Süreya. İki çay söylemiştik orada. Biri açık, keşke yalnız bunun için sevseydim seni. Cemal Süreya. Anılarda kalırdı belki de zamanla ince bel. Namussuz çay bile ince belli bardaktan verilmeseydi eğer. Can Yücel. Ama bu kente gelirsen unutma beni, ara. Sana bir çay ve temiz yaralar ısmarlarım. Osman Konuk. Şimdi ölsek en fazla kahvede çaylar soğur. Yılmaz Odabaşı. Soğuyan bir bardak çaydır benim ömrüm. Nevzat Çelik. İlişkiyi ne mesafe ne de insanlar bitirir. İlişkiyi bayat çay, sallama çay bitirir. Çay önemli. Anonim bir söz bu da. Neyse ki çayın demi var, hayatın gamına inat. Yine anonim. Çay var içersen, ben var seversen, yol var gidersen. Yine anonim bir söz.
Öyle bir içecek ki üzerine sözler bile söylenmiş. İşte öyle bir içecek çay. Sıcacık bir çay kalpleri yumuşatır, herkesi bir araya toplar. Ne çok da bahane üretiriz içmek için. Beş çayı, sabah çayı, akşam çayı. Haydi şimdi bir de çayın bilinmediklerine bakalım. Çay ile ilgili bilmediklerimiz. Çayın içindeki tanin maddesi pıhtılaşma ile yakından ilişkilidir. Yani çay kanamayı durdurur. Siyah çayın içinde bulunan tanik asidin siğilleri iyileştirdiği düşünülüyor. İngiltere'ye resmen girişinden önce çay kaçak yollarla temin ediliyor ve sadece erkeklerin girmesine izin verilen kahve dükkanlarında el altından satılıyordu. Boston Çay Partisi olayından sonra çay A B D'deki popülaritesini yitirmiştir. Günümüzde kahvenin çok daha popüler olmasının sebebi budur. Çin'de misafire çay servisinin yapılmasının ardından konuk parmaklarını birkaç defa masaya vurarak minnettarlığını gösterirmiş. Dünya üzerinde tüketilen çayın yüzde yetmiş beşi siyah çaydır. Dünyanın en pahalı çay servisi Hong Kong Ritz-Carlton Oteli'nde bulunur. Kişi başı yaklaşık dokuz bin dolardır. Bizim siyah çay dediğimiz çaya Çinliler kırmızı çay der. Sudan sonra yine dünyada en çok tüketilen içecek çay. Amerika Birleşik Devletleri'nde tüketilen çayın yüzde seksen beşi soğuk çaydır. Dünyada en çok çay Çin'de üretilmektedir. Onu yakından Hindistan takip etmektedir. Dünya genelinde bin beş yüzün üzerinde farklı çay türü vardır. Poşet çay bin dokuz yüz dört yılında A B D'de bulunmuştur. O dönemde bazıları bunu son derece saçma ve boş bir icat olarak görmüştür. Doğu dünyası yaklaşık beş bin yıldır çay içerken Batı dünyası sadece dört yüz yıldır çay içmektedir. Tarihçesini araştırmamı ve anlatmamı istediğiniz bir başka konu varsa yorumlar kısmına lütfen yazın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Çayın yanına yakışabilecek tariflerin bulunduğu mutfakaskcom YouTube kanalımıza da bekleriz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.